F.A.S.O.N. Radyo.
Merhaba değerli F.A.S.O.N. Radyo dinleyicileri, ben Demeç. Haber bülteni ile 2025 yılının ilk haftasıyla karşınızdayım. Birleşik Devletler'in New Orleans şehrinden başlayalım. Yeni yıl kutlamaları sırasında gerçekleşen araçlı ve silahlı saldırıda 15 kişi hayatını kaybetti, 35 kişi yaralandı. Avrupa'dan gelen haberlere göre Bulgaristan ve Romanya 2024 yılının sonunda Avrupa Birliği Konseyi kararıyla Schengen bölgesine dahil oldular. Yeni yılın girmesiyle Türkiye'deki vergi, harç ve cezalara %43,93 oranında zam yapıldığı bildirildi. Yılın ilk bebekleri de dünyaya geldi. İzmir'de dünyaya gelen Mahir Deniz adlı bebek sağlıkla yeni yılı karşıladı. New Orleans'taki saldırının ayrıntılarına dönecek olursak, polisin yaptığı açıklamaya göre saldırıda kullanılan silahlar ve aracın saldırganla ilgili önemli deliller içerdiği belirtildi. Soruşturma çok yönlü devam ederken saldırının neden kaynaklandığına dair henüz net bir bilgi verilmedi. Avrupa'daki başka bir gelişmeyi paylaşalım. Yeni Schengen üyesi olan Bulgaristan ve Romanya bu kararla birlikte sınırlarındaki kontrol noktalarını kaldırmaya başladı. Bu adım bölgedeki serbest dolaşımı daha da kolaylaştıracak ve ekonomik ilişkileri güçlendirecek. Ekonomiden bir başka haber de vergi artışlarıyla ilgili. Emlak vergisi, motorlu taşıtlar vergisi ve trafik cezaları dahil olmak üzere birçok kalemde uygulanan bu artış, yeni yılın ilk günü itibarıyla resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Son olarak bölgesel haberlerden de bahsedelim. İstanbul, Ankara, İzmir ve diğer büyük şehirlerde yeni yılın ilk günü yağışsız ve ılıman bir hava hakimdi. Ancak meteoroloji uzmanları Ocak ayı boyunca sıcaklıkların mevsim normallerinin altında seyredeceği uyarısında bulundular. Sizleri güncel haberlerle baş başa bırakmadan önce yeni yılın herkese sağlık, barış ve mutluluk getirmesini dilerim. Bir sonraki haber bültenimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.